Saygıdeğer arkadaşlar, Belediye Gelirleri Platformu olarak eğitim ve bilgilendirme çalışmalarımızın yanında başka faaliyetler yürütmekteyiz. Bu faaliyetler kapsamında özellikle mali hizmetleri müdürlerimiz arasındaki iletişimi arttırmak, aynı zamanda iyi uygulama örneklerini paylaşmak ve yine arkadaşlarımızın karşılaştığı sorunları dile getirmek anlamında onlarla söyleşiler yapmaktayız. Bu kapsamda bu söyleşimizdeki konuğumuz Arnavutköy Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü Sayın Lütfi Kırmızı Bey olacaktır. İyi söyleşiler diliyorum.
Eyvallah. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ben Lütfü Kırmızı, Adıyaman bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Üniversiteyi Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'ne tamamladım. Memuriyet hayatıma da bin dokuz yüz doksan beş yılında Adıyaman Belediyesi'nde Mali Hizmetler Biriminde, Muhasebe Bölümünde çalışmaya başladım. üç yıl memuriyetten sonra muhasebe şefliğine, akabinde de iki bin iki bin dört yılları arasında da dört yıl başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Bağlı bulunan birimler ise yine Mali Hizmetler Birimi, Fen İşleri Müdürlüğü, Makine İkmal Müdürlüğü ve de Su İşleri Müdürlüğü, İl Belediyesi olduğu için. iki bin dört yılında da Boğazköy Belediyesi'ne naklen geçiş yaptım. Boğazköy Belediye Belediyesi'ne. iki bin dört ile iki bin dokuz yılları arasında da orada başkan yardımcılığı kadrosunda Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne de vekaleten baktım. iki bin dokuz yılından bu yana da Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne asaleten, İşletme İştirakler Müdürlüğü'ne de vekaleten bakmaktayım. Arnavutköy Belediye'miz bin dokuz yüz seksen yedi yılında Belde Belediyesi'ne dönüşmüştür. Daha sonra beş bin yedi yüz kırk yedi sayılı kanunla da bölgemizde bulunan diğer altı belediye, yani Boğazköy, Bolluca, Taşoluk, Durusu, Haraççı ve Hadımköy belediyeleri Arnavutköy Belediyesi'ne ilhak etmiş ve Arnavutköy Belediyesi ilçe belediyesi olarak statüsüne kavuşmuştur. Bölgemizde bulunan e, Cumhurbaşkanımızın büyük bir vizyon projesi olan İstanbul Havalimanı bulunmaktadır. Ayrıca kanal projesi ve şehir projesi de aynı şekilde ilçemiz sınırlarındadır. Doğusunda Eyüp, batısında Çatalca, güneyinde Başakşehir ve e, Esenyurt ilçeleri, kuzeyinde de Karadeniz bulunmaktadır. Nüfusumuz üç yüz bin civarında olup yüz ölçümü bakımında İstanbul'un dördüncü büyük ilçesidir. otuz sekiz mahallemiz de bulunmaktadır.
Ee, tabii çok geleceği parlak olan bir ilçe olduğunu söyleyebiliriz. Ee, son yıllarda çok gelişme kaydetti, değil mi?
Eyvallah.
Baktığımız zaman.
Doğrudur. Tabii havalimanıyla da hepten zaten yollarıyla son yapılan işte e, metrolarla falan bayağı bir gelişmekte.
Evet.
Oteller çoğaldı bölgemizde mesela.
Şunu söyleyeyim, belediyelerin gelir kapasitesini artırmak için neler yapılabilirden ziyade bizim yaptıklarımızdan ben size kısaca bahsedeyim. Örneğin bizim e, uygulama yaptığımız idari para cezalar, yani kaçak inşaat dediğimiz üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun kırk ikinci maddesine göre kesilen idari para cezalarına on beş gün içerisinde tebligattan itibaren ödeme yapıldığı takdirde yüzde yirmi beş indirim yapıyoruz. Bu da vatandaşa büyük bir kolaylık. Ayrıca ödeme imkanı bu şekilde bulamayanlara da yine altı bin yüz seksen üç sayılı Kanun kırk sekizinci maddesine göre başkanımızın da belirlediği yıllık yüzde bir tecil faiz oranıyla otuz altı ay vade yapıyoruz. Bu şekilde uygulamamız var. Diğer bir uygulamamız vergilerde de aynı şekildedir. Yani birikmiş vergi borçlarından dolayı mükellefler geldiğinde biz yine altı bin yüz seksen üç sayılı Kanun kırk sekizinci maddesine göre aynı taksitlendirme, yani tacil, tecil faizi, faiz oranını uyguluyoruz ama bu sefer yüzde dört uyguluyoruz. Yani idari para cezalarında yüzde bir, vergilerde yüzde dört. Bu da vatandaşa kolaylık oluyor. Diğer bir uygulamamız, e, diyelim ki nakit imkanınız yok. World kartlara şu an faizsiz yıl boyunca üç taksit yapıyoruz. Bu da bir kolaylık. Yani bizim gelir kapasitemizi artırıyor.
Bu bankalar yapılan bir özel anlaşma kapsamında muhtemelen oluyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Biz onlarla görüşme sonucunda böyle bir uygulama yaptırdık. Çok da hem biz memnunuz hem mükelleflerimiz memnun. Diğer bir yaptığımız çalışma, bizim beyan kilitleme dediğimiz bir sistem var. Bu beyan kilitleme sistemi nedir? Belki birçok belediyenin farklı uygulama yaptı. Taşınmazlarla ilgili eşleştirme diyoruz. Örneğin sizin bir yapınız var. Bu yapıyı biz öncelikle alanda, uydu fotoğrafında, mekansal adres sisteminde nasıl ise bunu eşleştiriyoruz. Daha sonra bunu da tapuyla eşleştiriyoruz. Yani TAKBİS'ten alıp beyanı kilitliyoruz. Yani bu beyan artık size ve isterse tapunuz arsa olsun, isterse arazi olsun fark etmez. Yapınızla eşleştirdik ve kilitledik. Siz bu yapıyı sattınız diyelim. Satıştan sonra bir başka mükellef geldi. Artık beyan alıp tek tek bilgileri girmeye gerek duymuyoruz. Direkt yeni alan kişinin T C'sini alırsak TAKBİS'ten aldığımız sistemle eşleştirmeyle beyanı alıyoruz. Yani zaman kaybı da ortadan kalkmış oluyor. Ancak malumuz bu web tapu sistemine geçince bu servis sisteminden şu an faydalanamıyoruz. Bu konuda da yeri gelmişken bu sorunu da paylaşmak isterim. Yani tapu bilgilerine eskisi gibi böyle güncel olarak varamadığımız için, servis hizmeti alamadığımızdan dolayı bu biraz önce bahsettiğimiz e, uygulamayı da yapamıyoruz. Bir başka sistemimiz belediyemizin diğer birimlerinde olan, örneğin bir işleminiz vardı. Bu işlemlerden dolayı muhakkak tamamlanacağı zaman gelir vergi borcu ya da borcu yok yazısı sorgulaması yaptırıyoruz. Aksi takdirde herhangi bir işlem yapamazsınız. Böyle buna benzer şeyler var. Ayrıca e, hani yapı kayıt belgesi dediğimiz kaçak yapılardan dolayı imar barışı döneminde şöyle bir uygulama yaptık. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı memurlara biz burada yer verdik. Yani o vatandaşa mevcut imar barışından faydalanması için bölgemizdeki kaçak yapılarla alakalı. Biz orada şunu söyledik. Dedik önce kişi beyanını versin, sonra yapı kayıt belgesine başvursun. Bu bize çok artılar kazandırdı. Şöyle ki yapı, siz bir yapı kayıt belgesi alabilmeniz için ya da başvuru yapabilmeniz için öncelikle e, beyanınızı vermeniz gerekiyor. O da bayağı bize fayda sağladı. E, ayrıca bizim online haciz sistemimiz var. Şu an e, genel manada sizin bir borcunuz varsa ödenmemiş ise online haciz uyguluyoruz. Yani tapunuza ve aracınıza online haciz. Hem tahsilatta da faydası var hem de haciz uygulanmadan dolayı ma zor durumda kalan mükellefin hacizini de aynı anda kaldırıyor.
Bu online haciz dediğimiz e, Lütfü Bey şey değil mi?
E-haciz.
E-haciz diye yani tabu, Takbis'te olan bir bağlantı var. Bir de herhalde İçişleri Bakanlığı'nın bir e, araç haciz sistemi var. Onunla adapte oldunuz. Doğru değil mi? O, onu kastediyorsunuz.
Onunla notere falan gitme yok.
Tabii notere gitmek biliyorum.
Herhangi bir şey yok.
Direkt e, sizde olan program vasıtasıyla e, mükellefin e, aracın hacı, aracı görüyorsunuz ve haciz uyguluyorsunuz.
Aynen.
Aynı şekilde Takbis uygulamasıyla da mükellefin tapusunu görüp o tapusuna direkt haciz koyabiliyorsunuz.
Aynen öyle. O uygulamamızda çok güzel sonuçlar verdi. Bütün bunlarla biz bayağı bir mesafe kat ettik. Yani gelirlerimizi artırma yönünden güzel neticeler de aldık. Onun için de bütçemizin de gelirler yönünden söyleyebilirim size. Önceki yıl yüzde doksan dokuz civarında gerçekleştirdik. Bu yılda muhtemelen aynı duruma gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Çok güzel. Yani belediyelerde genelde gelir gelişmeler hep biraz daha düşük kalıyor. Dolayısıyla o anlamda e, tebrik ediyoruz sizi e, o çabalarınız için.
Doğru, evet.
Evet.
Teşekkürler efendim. Kısaca üç taneden bahsedebilirim. Bir tanesi belediye gelirleri mevzuatlarıyla alakalı sıkıntılar var. Bunların güncellenmemesi. Malum en önemli kanunumuz Belediye Gelirleri Kanunu. iki bin dört yüz altmış bir sayılı Belediyeler Kanunu. Bu kanun yaklaşık on on beş yıldır Kanuni düzenleme olduğu için e, oradaki azami tutar henüz güncellenmedi. Dolayısıyla belediye gelirleri yönünden, yani harçlar, vergiler ve diğer ücretler yönünden e, belediyeler gelir kaybına maruz kalmaktadır. Bir bu. E, diğer bir tanesi idari para cezalarına malumunuz S G K'da vergi dairesindeki cezalara gecikme cezası, yani gecikme faizi uygulanmaktadır. Ama bizim idari para cezalarımız, yani belediyenin vermiş olduğu idari para cezaları herhangi bir gecikme cezası uygulanmamaktadır. Dolayısıyla e, borçlu olan mükellefler e, borca nasıl olsa gecikme zammı gelmiyor. Dolayısıyla ödemeyin diyor. Ha biz almak için takipler yapıyoruz ama gecikme cezasının olmadığını öğrenen mükellef ödemeden imtina ediyor.
Ödeme, ödeme öteliyor. Nasıl olsa gecikme e, faizi veya zammı olmadığı için bir öteleme yapıyor.
Aynen. Evet. Evet.
Evet.
Diğer bir tanesi de geçiş hakkı ücreti. Malumunuz mevzuatı var. Bununla ilgili yönetmelik, yani mobil ve sabit e, haberleşme cihazlarından dolayı bunların altyapısı ile ilgili geçişlerdeki kabloların geçişinden kaynaklı geçiş hakkı ücreti. Bu kanun açık. İlçe belediyeler sınırları içerisindeki sokaklardan, yani yerlerden e, ilçe belediyesi, ana arterlerden büyükşehir belediyesi tahsilat yapır, yapar der. Ama ve lakin uygulamada e, Sayıştay da denetimde bize bulgu yazıyor. Diyor ki sen geçiş hakkı ücreti almamışsın. Aynı şekilde büyükşehir'e de diyor ki sen geçiş hakkı ücreti almışsın, ödememişsin. E, dolayısıyla bu konuda bir e, mağduriyet var. Bununla ilgili de açıkçası e, dava açmışız hak etmek için ama bununla ilgili muğlaklıktan bir şey bir an evvel giderilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bu dava henüz sonuçlanmadı herhalde. Devam eden bir süreçten mi bahsediyoruz?
Evet, şöyle ki biz öncelikle muhatabımız olan firmadan tahakkuk edip tahsilatını talep ettiğimizde evet böyle bir hakkınız var ama bu hakkı biz İ B B'ye yatırmışız. Makbuzu da budur diyor. İ B B'ye yazdığımızda İ B B'de evet böyle bir tahsilatımız var ama bu hak bizim hakkımızdır diyor. Ama biz de dönüp diyoruz ki Sayıştay denetiminde bulgu olarak yazılmış. O zaman ben bulguya ne cevap vereyim? Böyle bir durum. Bunu da biz dava ettik.
Evet.
Davamız henüz sonuçlanmadı. İnşallah lehimize sonuçlanır ve diğer belediyelere de örnek olur diye düşünüyorum. Yani sorun olarak söyleyebileceğim bunlar.
Teşekkür ederim. Çok önemli noktalara e, parmak bastınız aslında. Bunlar e, sadece sizin değil birçok ilçe belediyesinin aslında e, ortak sorunlarıdır.
Eyvallah.
E, dolayısıyla onları da burada e, seslendirmiş oluyoruz e, diyelim.
Doğrudur abi. Eyvallah. Teşekkürler.
E, peki başka belediyelerde sizle aynı görevli arkadaşlarımıza ne tür önerileriniz olabilir?
Şöyle olabilir. E, malumunuz bizim bir WhatsApp grubumuz var.
Bu WhatsApp grubunda zaman zaman mevzuatlarla ilgili e, çok yakinen ilgilenen arkadaşlarımız bilgilendirme yapıyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ama burada bir, bir düzensizlik var. Yani e, o ilgili arkadaşımız bu işin sorumlusu olmadığından e, o anda herhangi bir e, arkadaşımız o mevzuattaki değişikliği gördüyse paylaşıyor. Lakin bu konuda benim düşüncem e, arkadaşlarla birlikte bunun öncülüğünü yapmak üzere Marmara Belediyeler Birliği'ne, yani benim önerim bu, Marmara Belediyeler Birliği'ne Genel Sekreterimiz Cemil Bey'le de görüşülebilir. Bu konuda hem WhatsApp grubunu alıp kendileri öncülüğünde yürütülmesi hem de daha evvelden yapmış oldukları e, yüz yüze toplantıların yapılması gerektiği kanaatindeyim. Sebebi şu, eğer düzenli yüz yüze toplantılar yapıldığı zaman daha faydalı olur. Niye? Herhangi bir sorunla karşılaşan biz de karşılaşabiliriz, bir başkası da karşılaşabilir. Bu sorunu orada uzman arkadaşlarımızla istişare edip görüşüp bir netliğe bağladığımızda bir uygulama birliği de olur. Benim tavsiyem de diğer arkadaşlara bu konuda
Buradaki beklentiniz Lütfü Beyciğim, e, yani Marmara Belediye Birliği'nin mevzuat değişiklikleri ilgili olarak arkadaşlarımızı bilgilendirmesi, aynı zamanda da e, bütün müdür arkadaşlarımızın ortak platformda buluşmasını sağlaması mıdır?
doğrudur. Doğrudur.
E, doğru mu anlıyorum? Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten e, sizin mesela Belediye Gelirler Platformu diye bir plat kanal kurmuşsunuz, YouTube kanalı. Bundan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama bunun bir adım ilerisi olması lazım. Buna sizin bu açmış olduğunuz kapıyı daha açarak Marmara Belediyeler Birliği uhdesinde yapılsa daha çok faydalı olur kanaatindeyim. Sebebi de şu. Bugün e, diğer belediyelerde mükellefler bize de geliyor. O mükellefler orada farklı uygulama olduğunu, bizde farklı uygulama olduğundan dolayı serzenişte bulunuyor. E, biz de haklı olarak işte uygulamamız budur dediğimizde neden orada o zaman farklı cevap veremiyoruz. Ama birliğimiz bu konuda biraz çalışma yapsa, gayret etse belki bu birliktelik sağlanır. Vatandaş da burada farklı uygulamaların olmadığına şahit olarak memnuniyetle şöyle söyleyeyim izleyenlere gerçekten e, size çok çok teşekkür ediyoruz. Belediye Gelirleri Platformu YouTube kanalı kurarak belediye gelirleri alanındaki bilgi, birikim ve paylaşımı sağlayıp yine gelirler konusundaki soru ve sorunları da burada e, konuşarak en azından izleyenlere bir şekilde ulaştırabilme aracı olmanızdan dolayı, amacı olmanızdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiniz, e, sohbet ettik. E, çok önemli konulara temas ettiğinizi düşünüyorum.
Eyvallah.
Dolayısıyla o anlamda da e, teşekkürlerimi tekrar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Saygılar dilerim.